Geliyor geliyor sizden biri geliyor. Geliyor geliyor sizden biri geliyor. Oğuzeli'nin sesi Ahmet Bozgeyik geliyor.
Oğuzeli'nin sesi değişimin ta kendisi. Çiftçi, esnaf, kadın, gençlerin abisi Ahmet Bozgeyik geliyor. Ahmet Bozgeyik geliyor. Yediden yetmişe gelişir her bir köşe. Kulak verir her sese, dürüst olur herkese Ahmet.
Kalkın ayağa çıkalım. Gidelim çalışalım, bu seçimi kazanalım. Ve inanın her şey çok güzel olacak. Sizlere güveniyorum. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi bekliyorum. Oğuzeli'nde her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Sağ olun, var olun. El ele vereceğiz, çalışacağız. El ele vereceğiz, kazanacağız. Kazanan Oğuzeli olacak. Kazanan Gaziantep olacak.
Ahmet Bozgeyik geliyor. Ahmet Bozgeyik geliyor.